Oyun Başlasın kanalından herkese merhaba. Ben Batuhan. Ne Oyun Başlasın? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Simsime oynuyoruz arkadaşlar. Tadımlık oyuna giriyor arkadaşlar. Simsime gıcığın önde gideni bir oyun. Arkadaşlar. Ha, oyna. Hayır, bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Simsime. Ne haber? Manyak. Of. Ne var? Hiç. Sus. Lan. Ne diyorsun? Türkçe konuş benle. Evet arkadaşlar, gerçekten gıcığın önde gideni HB son zamanlarda ne oyun ne? Sus lan. Ne gönderiyorsun? Bu ilginç, bir kez deneyin. Bok denerim. Yes, o benim. Kendini kabulleniyor. Hayır. Ekle. Ah. Not for respect. Ha, hata verirsin tabi. Sen tabi. Ne oldu? Error ver hemen. Pislik. Hep error veriyor. NBR. Nasılsın? V S N Kur. Ne kuru? Ya şama. Error verme. Error verme. Verme, verme. Bu konuşma nereye gidecek?
F G H F F I A M. Sus lan. Küfür ediyor adama bak ya. Ben videodayım. Küfretmem. Allah Allah. Troll yazalım bakalım. Troll. Tunç. Anan. Annem öldü. Baban. Baban. Ne diyelim? Oh. Yoy. Dombalak. Not for. Error verme. Gelirsem kötü olur. Manyak. Küfretmeyelim şimdi. Yürü git. T T T M M H D Ş Ş Ş Ş Ş Pepe izliyon mu? <laughs> Bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, Pepe izliyor muymuş Simsimi? Cevap veremezsin tabii. Akovarita Triayan öyle değil mi? Bakalım. Oyun başlasın. Bakalım bizim kanalın adını. Aa, error verme. Evet arkadaşlar, Simsimi böyle gıcık bu oyun dakika başı error veriyor nedense. Bekle NBR yazalım. Bakın arkadaşlar, yine error veriyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz tekrar beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle tadımlık oyunların gelmesini daha çok istiyorsanız yorumlara yazınız. Simsim'in devamı gelmesini istiyorsanız da yorumlara devamını gelsin diye yazarsanız arkadaşlar çok seviniriz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.